Oyun oynayan bu video bunların hepsinden çok daha fazla izlenmeye başladı. Sonra bunu gören Türk YouTuber'lar ne yaptılar? Hepsi oyun oynamaya başladılar. Böyle. Düşündüğüm şey bu. Bugün 3 Kasım Perşembe. Yani bir haftanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftanın sonuna gelmek beni üzüyor. Sizlerden 3 gün ayrı kalacağım anlamına geliyor. Ama yaşamak için dinlenmeye ihtiyacı oluyor insanın bazen ve bu hafta sonlarında da açıkçası biraz uyku uyuyabiliyorum. Uyku uyumak. Dinleniyorken de kendimi açıkçası iyi hissetmiyorum. Çünkü bunları yapmıyorum ve meşgul olmadığım zamanlarda, boş kaldığım zamanlarda bir eksik bir parçam varmış gibi hissediyorum. Şimdi öncelikle bugünün sabahında mesela şu an iyiyim. Vallahi iyiyim. Hep muz yüzünden. Muz yedim, bir anda kendime geldim. Vallahi hiç 2 saat uyumuş gibi değilim. Bitti işim. Sabahki dinçliğimden adeta eser yok. Uykum var. Gözlerim acıyor. Eve gidip galiba biraz bayılacağım. Ama çok az bayılacağım. Çok değil. En azından nefes alabilmemi sağlayacak kadar bir kestirsem ufak, o bana yeter. Evet, böyle acıklı bir sabahtı benim için. Gerçekten acıklıydı. Bazı bölümlerin editi sandığımdan uzun sürebiliyor. Dün de onlardan biriydi ama dünkü bölümü çok sevdim. İzlemediyseniz bölümün sonunda koyacağım zaten. Dün neler olmuş diye. Hareketli bir bölümdü. Çok fazla konuşmadığım bölümleri daha çok seviyorum açıkçası. Ama galiba sizin aranızdan benim konuştuğum bölümleri seven insanların sayısı daha fazla. Ben zaten her bölümde ikimizin sevdiğini de yapmaya çalışıyorum. <laughs> Böylece ben yapmaya devam etmek istiyorum. Siz de izlemeye devam etmek istiyorsunuz. Bence güzel bir anlaşma aramızdaki. Evet, bu acıklı sabahın ardından gitmek istediğimiz, uzun zamandır gitmek istediğimiz güzel bir organizasyon var. Şöyle bir şey. Eren'i hatırlıyor musunuz?
Hep beraber.
Şimdi bu çalan müzikten Eren bir uyuşturucu baronu mu diyebilirsiniz ama hayır değil. Kendisi bir çorbacı. Eren'in çorbacısı kanyonda açıldı ve ona uğramak istiyoruz. Çünkü heyecan verici bir şey. İlk defa bu kadar çok insanın olduğu bir ortamda kendi ürününü insanların önüne çıkarıyor. Biz de arkadaşımızın heyecanını paylaşıyoruz. Bugün ona gitmeyi çok istedik ama trafik durumuna bir baktık ki şu an öyle bir gitme durumu söz konusu değildi. Yani bizim gitmemiz zaten 2 saati bulacak. O yüzden bu heyecanlandığımız programı yarına erteledik. Ama eğer sizin yolunuz düşerse kanyona mutlaka Eren'in çorbacısına gitmeyi unutmayın. Sağlıklı ve güzel çorbalar yapıyor. Evet, şimdi bu programı yerine getiremedik istediğimiz programı. O zaman onun yerine de... Çöpümüz her geçen gün büyüyordu. Ezgiş, uzun zamandır seninle dışarı çıkmıyorduk. Heyecanlı mısın?
Asansör vlogu çekmiyorduk uzun zamandır.
Asansör vlog. Heyecanlı mısın biraz?
Çok.
Şimdi bir önce yakalayamadığımız pazar etkinliğini nihayet gerçekleştireceğiz. Kapanmıştı, akşamdı. Ama şimdi artık saat kaç kız?
4.
4.30. 4.30'da bir pazarda bir yer kapanıyorsa o satmak istemiyordur. O yüzden bir sürü yer açıktır. O yüzden biraz meyve sebze. Çok eğreti bir ağaç var orada. Asla buraya ait değil. Pazar göründü ama pazarın çirkin yeri göründü. Bu abi manav olacakmış. Son anda tencere satmaya karar verdi.
Bence manav zaten. Çift kişilikli o.
Evet, sanırım pazar böyle bir yer.
Nerede? Yerli avokado diyor. Avokado.
Avokado nerede üretiliyor ki burada?
Bilmiyorum. <laughs>
Bak burada da avokado. Neredeymiş? Finike. Oha, narlara bak. Adıyaman. Bunları coğrafya dersinde öğrettiler mi ya? Nar Adıyaman'da üretilir. Avokado Finike'de. Bunları hiç asıl bunlar önemli ya. Aha, en sevdiğim beyaz peynir tadalım mı? Beğenmedim deyip gideriz.
Aşkım çok ayıp.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Bu ne?
Ne?
Allah'ım kafamda sürekli.
2 lira, 2 lira.
Maşallah. Aslan parçası.
Bana mı dedin?
Evet.
Bence pazarlar sadece ucuz olduğu için tercih edilmemeli. Pazarın bence tercih edilme sebebi şu olmalı. Her şey taze ve gerçekten her şey var. Gerçekten her şey var yani. Çok acayip. Alışverişinizi pazardan yaparsanız hem yerli üreticiye destek vermiş olursunuz ki kendi ekonomimize de katkınız olur. Hem de gerçekten taze şeyler yemiş olursunuz. Fresh. Kesinlikle takip etmeye çalışın pazarları ve alacağınız şeyleri pazarlardan almaya çalışın. Gerçekten kazanırsınız. Bu hayatta kazanırsınız pazarlarda. Evet, o zaman pazarı da bitirdiğimize göre bugünün sorusu. Bir tane bir soru var. Bununla beraber bir tane daha soru var. Bu ikisini neredeyse birleştirerek cevaplayacağım. Öncelikle ilk soru şu. Abi Sarp yapamaz etiketiyle bir şey başlat. Biz de senin yapman için bir şeyler yazalım. Diğer soru da şu. YouTube Türkiye için ne düşünüyorsun? Ben buna Türkiye'deki YouTube içerikleri hakkında mı yoksa bir şirket olarak YouTube Türkiye mi diye sormuştum. O da içerikler hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi bunların ikisine neredeyse beraber yanıt vereceğim. Öncelikle şu Sarp yapamaz etiketiyle bir şey başlat. Biz de senin yapman için bir cevap vereceğim. Baya güzel bir fikir. Fikir vermen bile benim için muhteşem bir şey. Çünkü hani kale alıyorsun beni. Bunların daha güzel olması için bu videoların bir fikrin var ve bu fikrini benle paylaşıyorsun. Bunu benle paylaşmak için vakit harcıyorsun. Bu muhteşem değerli bir şey. Bunun için çok teşekkür ederim. Ancak bu konudaki korkum açıkçası şu. Sarp yapamaz etiketinin altına işte 15 tane marshmallow ağzına sokma challenge. Efendim ateşi YouTube'da götünden çıkarma challenge'ı. Binanın 30. katından atla bakalım ölecek misin challenge. Bu challenge olayı Ben sevmiyorum. Çünkü YouTube'da gerçekten şöyle bir şey var. Bazı şeyler trend oluyor ve bu trend olan şeyler YouTuber'lar tarafından sanki yapılması zorundaymış gibi hissediliyor. Ve ben bunları yapmayı açıkçası sevmiyorum. Neden? Yani inanılmaz farklı içerikler üretiyorum gibi bir şey yapmıyorum. Yani işte yaptığım şey ortada yani sonuç olarak. Sadece takıntım şu. Zaten bunları izleyebileceğiniz çok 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 fazla kanal, çok fazla var. Ve onlar büyük ihtimalle o challenge'ları falan benden daha iyi yapıyorlar. Daha eğlenceli yapıyorlar belki de, bilmiyoruz. Ama bunları izleyebileceğiniz çok fazla yer. Bunların arasında bir de benim eklenmem saçma olur. Belki bir sürü insan gelir, bir sürü insan tıklar. Bu challenge videosu yazarım ben üstüne ve böylece insanlar gelirler, tıklarlar, izlerler falan. Belki benim için güzel olabilir ama böyle bir şeyi istediğimi zannetmiyorum açıkçası. Ha, şöyle bir şey olur. Bu challenge'ı yapan birileri, yani zaten kendi kanalında böyle challenge'lar yapan birileriyle eğer bir gün bir video çekersem onların videosunda böyle challenge'ları yaparım. Gayet de eğlenceli olabilir ama bu kanalda böyle şeyleri yapmak açıkçası istemiyorum. İnşallah yani bu söylediğim şeyler üzmemiştir seni. Çünkü yani bütün videoları izliyorsun ve çoğuna yorum yapıyorsun. Yani bu demek oluyor ki benim için çok fazla değerli birisin. Beni bir izleyen olarak, sürekli takip eden biri olarak. Ama şöyle, eğer ben desem ki Sarp yapamaz etiketi okeydir, tamam başlasın. Ama bunun altına yaratıcı şeyler yazın. Gerçekten yaratıcı şeyler. Yani daha önce insanların YouTube'da yapmadığı, ya daha doğrusu YouTube'da 150 bin kişinin yapmadığı şeyler altına yazarsanız bu eğlenceli olabilir. Zaten daha öncesinde 52.687 kere yapılmış bir videoyu benden tekrar yapmamı isterseniz onu ben yapmak istemem. Zaten siz de beni onlar için izlemezsiniz zaten yani. Evet. Diyeceğim bu. Şimdi diğer soruyla bunu nasıl birleştireceğim? YouTube Türkiye'deki içerikler hakkında ne düşündüğümü aslında az önce biraz söyledim. Şimdi biraz daha detaya gireceğim. Şöyle anlatacağım. Bir dakika. Bunlarla anlatacağım. Böyle yaparsam daha iyi gözükürler. Bunlar. Masaya gidelim. Evet, şimdi şu anda çok yakınım. Böyle konuşmayacağım. Mikrofonun arkasından konuşacağım. Ama oradayım yani. Merak etmeyin beni, iyiyim. Konuşan benim. Şimdi YouTube açıldı Türkiye'de. Ve insanlar Türkiye'den YouTube'a içerik üretmeye başladılar. Önce hiçbir içerik yoktu. Sonra yavaş yavaş yeni içerikler gelmeye başladı. Bunların hepsi yeni içerikler. Böyle bir sürü içerik gelmeye başladı. Sonra biri Oyun oynadı YouTube'da. Ve bir anda oyun oynayan bu video bunların hepsinden çok daha fazla izlenmeye başladı. Sonra bunu gören Türk YouTuber'lar ne yaptılar? Hepsi oyun oynamaya başladılar. Böyle. Düşündüğüm şey bu. Şimdi o Sarp oyun oynayanlara giydirme mi yaptın? Alakası yok. Demek istediğim bununla tamamen farklı şeylerdi. Hatta bunun tam tersini söylemeye çalıştım. Bazı şeyleri iyi yapan insanlar olabilir. Ben şöyle bir şeye inanırım. Her insanın doğuştan kendine özel yetenekleri vardır. Bazı insanlar hayatı boyunca bu yetenekleri fark edebilirler ve bunun üstüne yoğunlaşabilirler. Bazıları fark edemezler. Yeteneği olmayan işlerde çalışmaya devam eder ve bu yüzden başarısız ve mutsuz olurlar. Bazı insanlar YouTube'da oyunları oynarken gerçekten eğlendiriyorlar. Bunu gerçekten güzel yapan insanlar var ve hakkını veriyorlar. Yıllardır yapan insanlar var. Ben öyle bir şey yapsam kepaze olurum. Rezil olurum yani. O yüzden ben böyle bir şey yapmıyorum. Yani çok mantıklı değil mi? Başka bir şey yapmaya çalışıyorum. Geleceğim konu şu. İnanılmaz bir kısırlık var YouTube Türkiye'de. İnanılmaz bir kısırlık var. Bir şey açıklayan videolar yok. Herkes oturup boş boş konuşuyor. Orada söylediğim şey sadece oyun değildi. Yani işte o az önce söylediğim bilmem ne challenge. Gülmeme challenge. Arkadaş yetti. Vallahi yeter ya. Artık gülmüyoruz. Gerçekten artık gülmeme challenge'ına gülmüyoruz yani. Hakikaten gülmüyoruz ya. Gülmeme challenge. Ağlamama challenge. 30 tane gofreti ağzına sokmaca challenge. Bunları herkes yaparsa olmaz. Daha doğrusu herkes sadece bunları yaparsa YouTube Türkiye bomboş bir yer olur. Herkes kendi yeteneğinin ne üzerine olduğunu fark edip içeriklerini buna doğru yönlendirirse o zaman çok daha mantıklı şeyler olabileceğini düşünüyorum. Bizde insanlarda özgüven sıkıntısı var. Yani bırakın kameranın karşısına geçip konuşmayı, derdini anlatmayı, hatta fikri olduğu konularda fikrini anlatmayı, bırak bütün bunları bırak, yorum bile yazmıyor insanlar utandıkları için. Müthiş bir korku, müthiş bir özgüven eksikliği var. Ve bu da daha çok sayıda içerik çıkmasını engelleyen bir durum. Biz bir şeyler deneyen insanları hemen yerin dibine sokmakta ustayız gerçekten. Var, bizde böyle bir şey var. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Çünkü bu durum yeni şeyler denemeye gönüllü genç arkadaşları durduruyor. Benim umurumda olmaz. Ben 30 yaşına geldim ve televizyon geçmişi de olduğu için televizyonda bazı eleştiriler aldığınızda çok daha mantıklı ve sert eleştiriler olduğu için canınızı yakıyor. Ama YouTube'da biri işte sen ne kadar gerizekalı bir çocuksun yazınca bu beni yaralamıyor. Yani açıkçası gülmüyorum bile. Benim umurumda olmaz ama Bir şeyler denemeye çalışan genç arkadaşlara bu çok büyük zarar veriyor. O yüzden önce bizim bundan kurtulmamız gerekiyor. Böylece özgüvenimizi biraz arttırıp sonra da bir sürü insanın daha içerik üretmesini sağlamamız gerekiyor. Böylece çok fazla tat olacak. Daha fazla seçeneğimiz olacak izleyebilmek için. Belki gerçekten işimize yarar bilgiler veren tek insan Barış Özcan olmayacak böylece. Ülkemizde çok acayip beyinler var yani. Çok enteresan beyinler var. Bunların içerik üretmesine neden engel olalım ki? Ve bu insan yeni bir şey denemeye korkmamalı. Zaten tutacak diye oyun oynamamalı ya da zaten tutacak diye makyaj malzemesi tanıtmamalı. Ne istiyorsa onu yapmalı. Çok çok iyi makyaj malzemesi tanıtan, makyaj işte tutorial'ları veren makyaj kanalları, güzellik kanalları var. Gerçekten etkili kullanıyorlar ve gerçekten iyiler. Oyun için de aynı şey. Ama önceki örneklerinden bir şekilde bir farkınız yoksa tekrar tekrar aynı şeyi yapmak gerçekten bize bir şey kazandırmıyor. Bir şekilde bir farklı bir nokta bulup diğer insanlardan ayrılmaya çalışın içerik üretirken. O yüzden kafayı çalıştıralım hep beraber. Aynı şey benim için de geçerli. Yani 60 bölümdür aynı şeyi yapıyorum. Başka şeyler de yapmayı denemeliyim. Kafayı biraz daha açmalıyız hepimiz yani. Ve çok daha fazla içerik üreten insana ihtiyacımız var. Bu kesinlikle böyle. Çünkü döndür döndür hep aynı şeyler, aynı insanlar bir şekilde karşına çıkıyor. Evet, bu yine aşırı mesajlı bölüm <laughs> oldu. Tekrar söylüyorum, amacım kimseye bir şey geçirmek falan değil. Ben yani öyle bir şey değilim zaten. Öyle müthiş iddialı bir adam olmadım zaten, biliyorsunuz yani. Demek istediğim sadece hepimiz biraz daha farklı şeyler düşünmeye çalışalım ve ne kadar farklı şeyler yapmaya çalışırsak, aynı konu üstüne bir şey yapsak da en azından biçimsel bazı şeylerle diğer örneklerinden kendimizi ayırmaya çalışırsak çok daha fazla içerik olur YouTube'da ve hepimiz izleyebilecek daha güzel şeyler buluruz. Ve böylece bugün bitiyor ve pazartesi görüşmek üzere. Şimdi dağılabiliriz. All the leaves are brown, the leaves are brown.